Kooperatifte belgeler kayboldu. Yatırımcı ne yapmalı? Toprak yatırımında doğru lokasyon ne demek? Konum seçerken hangi kriterler kritiktir? İmara yakın tarla alırken nelere dikkat edilmeli? İmar planı değişikliği yatırımınızı nasıl etkiler? Bölgesel projeler arazi değerini nasıl değiştirir? Yatırım öncesi yapılması gereken kontroller neler? Hepsi ve daha fazlasını arazi ve gayrimenkul uzmanı Mehmet Karagöz, Nilüfer Zamanı'nda anlatıyor. Şimdi.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
İyiyiz, harikayız. Sayenizde arazi, arsa inanılmaz detaylar öğrendik Mehmet Bey.
Evet, herkesin buna çok ihtiyacı var çünkü. Herkes araziye, arsaya her zaman ilgili. Tabii birilerine çıkıp bunları anlatması gerekiyor. Bu da bize nasip oldu. Sizinle beraber. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz anlatmaya inşallah.
Evet, çünkü neden önemli sevgili izleyenler aslında? Küçük yatırımcı şu an ne yapacağını çok bilemiyor. Kıyıda köşede böyle dişinden arttırdığı bir parası var. O para da tabii ki haliyle çok kıymetli. Biz bunu nereye yatıracağız diye düşünüyor.
Evet.
İşte tam da bu yatırımcı için arsa neden bu kadar önemli?
Evet. İşte iki bin on beşten sonra bilakis pan, pande, hep arsa olayı çok önemli İstanbul'da. Bizim milletimizin bir huyu vardır. Bizim milletimiz en ufak eline bir para geçse ya ev ya arsayla hemen çağrışım yapmaya başlar. Ve bunu da birçoğunu hanımlar yaparlar. Yani hanımlar tetiklerler işin gerçeğini. Yoksa hanımlar bu işi ger- yani tetiklemeseler kimsenin şu an işte e, bazı zamanında kira ödeyemeyen insanların şu an kiracısı var. Neden? İşte gelmişler zamanında bize, bizim de gittiğimiz yerlere, oralardan yer almışlar. Sonra bunları kat karşılığı veren birçok insanlar var. E, neydi? Kiracıydı ve bugün kiracıları var. İşte bu toprak olayı büyük şehirlerin gelişmesiyle beraber arsa olayı her zaman önde oldu. Neden? Herkes memleketinden çok küçük bir şartlarda, belki çok kötü imkanlarla geldiler. E, bilakis e, seksenden sonra, bu o seksen ikiden sonra rahmetli Turgut Özal'dan sonra Allah bin kere yani ona rahmetler diliyorum. O milletin gözünü açtı da köyler boşaldı, şehirlere geldik. Çünkü şehirlerde herkes bugün bizim köye gidelim şimdi. Onlarca yüzlerce villa yapıldı. İnsanlar buraya geldiler, çalıştılar, emekli oldular. E, büyük şehirlere gittiler. Sonra memleketine dönüp işte e, o eskiden birket evlerde yaşayan insanlar şu an villalarda yaşıyorlar. Bu da beni çok duygulandırıyor ve bu da beni çok mutlu oluyor. Bir ülke gelişirse zaten ülke olur. Gelişmese bir şey olmaz. İşte bunun için arsa her zaman her yerde toprak önemlidir ama önemli olan arsa, yani Şu son e, iki bin on beşten sonra daha önceleri bir de pandemiden sonra bütün ekonomistler, bütün hocalar televizyona çıkarlar veya köşele, evet, köşelerinde şunu yazarlar.
Evet evet bizde de geçen Mert Hocam aynı şeyi söyledi, Mert Başaran.
Derler ki imara yakın tarla alın, imara yakın tarla alın, imara yakın tarla alın, imara yakın tarla alın. Bunun bir tane çok örneği var. Bir dostumuz vardı, babamın bir dostu vardı. Ee, adamın başına bir olay gelmiş. sekiz yıl önce falan hapishanede kalmış. Çıktıktan sonra dedi ki yavrum dedi ben zengin oldum. Niye dedim amca zengin oldun? Esnafmış. Ben dedi bütün paramı şehrin kenarına yatırdım dedi. Yani şehrin kenarına yatırdım dedi.
Şehre yakın arsalara mı yatırmış?
Evet, tarlalara yatırdım. Ben bir çıktım ki dedi hepsi arsa olmuş ve ben zengin oldum dedi. Ben,
O, o şeyi de yapalım mı? Ayrımı da yapalım mı?
evet.
Tarla, arsa, arazi bunların birbirinden farkı ne?
Efendim çok büyük farkı var. Bilakis şu an aslında çok da kolay oldu. Bakınız ben size bir şey söyleyeyim mi? Bütün arsa yatırımı yapacak insanlara şunu söylüyorum. Bir, bir abileri olarak, bir büyükleri, bir kardeşleri olarak şunu söylüyorum. Devlet artık çok gelişti.
Hı hı.
Siz istediğinizi ekranda görebiliyorsunuz. Uydu görüntüleri, drone görüntüleri birçok şey oldu gibi ama çok önemli bir şey daha var.
Doğru. Hı hı. Navigasyon üzerinden bile bakabiliyoruz aslında.
Tabii her şeye bakabiliriz ama çok önemli bir şey var.
Evet.
Her belediyenin bir e-devleti var. Yani e-imarı var.
Hı hı.
Kardeşim bana yer satıyorsun. Ama lütfen şu e-imarı aç bakalım. Beni sattığın yer imarın neresinde kalıyor? Bakın ne kadar basit bir şey var.
Hı hı. Şimdi o mesafe mesela ne olması lazım?
Bakınız bu mesafenin şehrin büyüklüğüne göre e, değişiyor bu. Örneğin sanayinin çok olduğu bir yerde, sanayinin çok olduğu bir yerde, çok hızlı göç alan bir yerde. Zaten efendim o kadar basit ki nerenin ne kadar göç aldığını da görebiliyorsun.
Tabii popülasyonda, nüfus da var orada.
İşin ilginç tarafı. E, efendim işin ilginç tarafı bir şehrin on yıl önceki halini de görebiliyorsun.
Bilgilerde.
Ne kadar kolaylık bunlar. Biz kırk yıldır neler çektik. Yani Edirne'den bir arsa gelir, ta görmeye gider. Şimdi görmemize gerek yok. Her türlü biz onu görebiliyoruz. Biz aslında işin ne tarafındayız biliyor musunuz? Biz işin şu tarafındayız. Yani vatandaş bana bir hikaye anlatsın. Ben o, o hikayeye kanayım.
Hı hı.
Yani bir hikaye anlatsın vatandaş bana. Beni çok affedersin kandırsın. Çünkü gücü yetmiyor veya parasının bir kısmını söyleyip söylemeyip saklıyor.
Hı hı.
Şimdi ben size sorduğum soruya şöyle bir cevap vereyim. Bir şehrin gelişmesi için sanayi olmasa o şehir asla ve katla gelişmez. Artık o kesinlikle efendim.
Bir, bir kez sanayi eşittir istihdam demek, bir sürü çalışan demek, ailesi demek yanında gelecek.
Tabii tabii yani bugün e, örnek veriyorum çok ilçeler var adlarını koyun. Bakın bunu birkaç sene söyledim. Çerkezköy küçücük bir ilçeyken On, yanında beş altı bin nüfuslu bir belde varken bugün belde yüz seksen bin nüfusa gelmiş, düşünebiliyor musunuz? Çok uzun bir süre değil bunlar. yirmi beş senelik bir süre olmuş. Çorlu keza öyle. Bunlar ilçe ilçe doğurmuş. Düşünebiliyor musunuz? Neden olmuş bunlar? Gidiyorsunuz bütün sanayilerde Çerkezköy, Çorlu, işte Tekirdağ'ın ilçelerinde, Tekirdağ'ın kendisinde değil, Tekirdağ'ın bütün ilçelerinde hep sanayi olmuş.
Fabrikalar, depolar, lojistikler.
E, iki teli de buradan gidiyor ve İstanbul sanayisi kalkacak. En son Beylikdüzü sanayi kalkacak. O da işte en geç yirmi yıl içinde kalkacak. Onun için e, Trakya'da şimdi öyle güzel bir ayırdılar ki bir defa Büyük Ova projesi. Tarım yapılacak arazilere çivi çaktırmıyorlar. Ama şimdi çakıyor insanlar. Şimdi çakıyor insanlar. Nasıl? Gidiyorlar işte oralarda iki bin on beş öncesi ölümlerden yer buluyorlar. Oralara bir tane de uydurmasyon konteyner koyuyorlar. Halbuki al, vatandaşın aldığı yer büyük ova korumasında. Dememiş arkadaş bana şurada nerede imar var? Burayı ne geliştirecek?
Yani doğru mu anladım? Oraları aslında alıp, yani bunlara kanıp alıp insanlar e, bir şey yapmak istediğinde aslında hiç de imar gelmeyecek.
Hiçbir şey yapamayacaklar efendim. Şöyle bir şey söylüyorum. Artık Trakya arazisi değil. E, bilakis Trakya. Trakya arazisinin yüzde doksan beşi şu an büyük ova koruma alanında. Büyük ova koruma alanında ikincisi e, ben geçen Tarım İl Müdürlüğü'ne gittiğimde dedi ki biz büyük bir e, su bidonu koysanız büyük olandan biz onu görebiliyoruz dedi.
Hı hı. Onu bile gelir istersek kaldırırız diyor.
Biz onu e, tabii onu görebiliyoruz artık dedi. Sistem artık eskisi gibi değil. Hı hı. Onun için şunu yapmak gerekiyor. Ben bütün arsa alıcılarına ileride ağlamamaları için, ileride birilerini kötülememeleri için hemen suç ne olur? Ya emlakçılar bana bunu yaptı. Ben kendimi emlakçı görmüyorum. Ben alsatçıyım. Ben kırk yıldır hiç kimsenin bir metre malını satmamışım. Ve de daire işi de yapmamışım. İnşaat yapmışım ama daire alıp satımı yapmamışım. Benim işim, benim sistemim, benim ailem, benim çalışanlarım bizim satın aldığımız malları satarlar. E, satın aldığımız malları affedersiniz alırlar. Biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz en güzel lokasyonda, en doğru bir yerde ve imara çok kısa bir yerde, e, zamanda gelebilecek. Hani biraz önce sorun, onu da atlamamış olalım.
Hı hı. Ne kadar mesafe diye sordum.
Bence imara beş yüz metreyi geçmemesi lazım. Bana beş yüz metre bile çok geliyor, açık söyleyeyim ben size. Yani ben bu işi çok iyi bildiğim için beş yüz metrenin ne kadar bir zaman bekleyeceğini
Siz istiyorsunuz ki hemen şöyle yanımdaki koltukta olsun imar.
öyle olması lazım. Bizim şu an bir yer satışa imara altmış iki metre. Valla kusura bakma, altmış iki metrekare.
Çok kısacık bir mesafe. Evet.
Benim yerlerimin yüzde doksanı imara sıfırdır. İkincisi e, tarım alanlarının bölünememe yasasına da e, uzak.
Uzak bölgelerden.
Çünkü neden biliyor musunuz? Biz bu imara sıfır yerleri alarak büyük bir çoğunluk olarak milletin tercihi bu. Bende imarlı ifrazlı arsa var, bende hisseli arsa var, bende kooperatiften paylı arsalar var. Benim müşterilerimin yüzde doksan beşi benden kooperatif payı alıyorlar. Çünkü kooperatif payı neden alıyorlar? Ben imara sıfır yeri almışım.
Hı hı.
Çünkü siz imara sıfır bölemiyorsunuz iki bin on beş yılındaki tarım yasasından dolayı. Devletimiz çok güzel bir şey yaptı. Artık de, tarımına e, uzaklaşsak da tarım alanlarına artık çivi çakamayacak bir belediye başkanı da bunu yapıyor, Nilüfer, yapamıyor Nilüfer Hanım. Çok affedersiniz. <coughs> Bir belediye başkanı encümeni toplardı eskiden, burayı imara açtım derdi. Şimdi açamıyor. Ankara Şehircilik Bakanlığı'na.
Kanunlar çok net ve katı diyorsunuz bu konuda.
Tabii bu da böyle gitsin. Bunu bozanlar, bunu şimdi bozanlara ben şunu söylüyorum. Onlara şunu söylüyorum. Her şeyin bir hesabı var. Yani bugün imar gelmeyecek bir yeri o gariban vatandaşa satarsan
Ah ne alırsın sonra diyorsunuz.
sonra çok büyük ahını alacaksın. Ben şimdi diyor ki adam benim iki yüz bin liram var. Alamazsın diyorum. Ama <coughs> affedersin, bir arkadaşını getir. Gelin sizi beraber bir pay sahibi yapalım.
Hı hı.
Çünkü beyaz senet yapalım size. Çünkü bizim insanlarımızın her zaman söylediğim bir şey var. İyi tarafları var. Bir de en kötü tarafları paralarıyla vedalaşamıyorlar.
Hı hı.
Altın, döviz. Altın, döviz. Altın.
Orada hep programda söylüyorum, şöyle bir psikoloji var bence Mehmet Bey. Altın, işte döviz, bunlar çok kısa sürede nakit paraya çevrilebilen araçlar. Yani bir ihtiyaç durumunda, acil bir durumda daha kolay çevrildiğini düşünüyorlar bence.
Evet.
E, arsadan bu, bu yüzden bence biraz korkuyorlar ama orada da durum böyle mi yani? Bir aciliyet oldu, hayatta başımıza her şey gelebilir. O zaman arsayı kolay yolla nakit paraya çevirebilecekler mi?
Ben kırk yıldır iki sloganım oldu benim. Bir, arsa almak isteyenin benden arsa almadan kimsenin geri gitme imkanı yok. İki, arsasını satarken de arsasını satarken de tabii ki makul fiyat isteyecek. Çok basit bir örnek veriyorum. Çok küçük bir örnek veriyorum. iki bin on sekiz yılında yirmi bin T L'ye yirmi bin T L'ye bak sadece söyleyeyim rakamı, yirmi bin T L yer almış. Bugün sekiz yüz bine ben alabiliyorum. Ama benden bir milyon istersen almam. Şimdi iki bin, ben hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Hesap makinesini elime alıyorum. iki bin on sekiz yılında döviz kaç paraydı? Altın kaç paraydı? O, o bilmiyor. Ben onu hesaplıyorum. Hesaplıyorum. Bakıyorum adam iyi para kazanmış. Ama şimdi ne yapıyor? Diyor ki Mehmet Bey ben hayır. Ben de ona diyorum ki bak beni zorlama. Ben önüne ne kadar para kazandığını, altın olarak olsaydı paranın, döviz olsaydı bu paranın ne olacağını senin önüne çıkartabilir.
Yani emsal yatırım karşılıklarıyla aslında onu karşılaştırıyorsunuz.
Evet. Evet. Şimdi iyi malın satıcısı çoktur. İyi malın satıcısı çoktur. Ama kötü malın satıcısı yoktur. Yani önemli olan malının iyi olması. İyi olan bir insan malını geri almaz mı? Alır. Ben örneğin videolarım vardır. Ben kuyumcu, Sare kuyumcu olarak görsünler beni. Ben mutlaka ve mutlaka Türkiye'de herhangi bir deprem, böyle bir kötü bir şey olmadığı müddetçe hiçbir müşterimi Mağdur etmeden yerini geri almışımdır. Çok örnekleri var. Devamlı da alıyorum zaten. Almadı diyen arayabilir, e, yazabilir, sıkıntı yok. Çünkü bu ne, hani bir söz vardı biliyor musun? Ekmek, ekmeği ekmekçiden alacaksın misali. Bizim insanlarımızın artık buna alışması lazım. Arsacılığın da markasına alışması lazım. Bir defa işin başındaki kim? İşin e, yöneten kim? Bizim çok, yani şu an bile, şu an bile alışlarımız devam ediyor.
O zaman şöyle mi Mehmet Bey? Arsa alacak herkes önce güvenebileceği bir muhatap bulması gerekiyor.
Bu çok önemli. En önemlisi bu zaten. Ondan sonra da lütfen, lütfen bana bile geldiğinizde ben size anlattıklarıma bakmayın. Benden resim isteyin ya. Portre isteyin. Nedir portre? E-imarı açacak Mehmet Bey. Şu e-imarı da bir aç da güzel anlatıyorum. Bir bakayım benim yerim im, imarın neresinde kalıyoruz sana anlatalım.
Aç da benim potansiyel yerim nerede bir?
Hikayeli. Ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlara. Ya arkadaşlar konuşun. Bana soru sormakta hiçbir sakıncanız yok. Ben size cevap veririm. İşimi seviyorum çünkü. İşimde kaçağım yok. İşimde herhangi bir yanlışım yok. Bana sorun ki sizin o kafanızdaki soru işaretlerini biz birlikte çözelim ama çözelim. Ben anlatırken siz iyi dinleyin. Dinlerken de bakınız. Ben size sadece lafı dinliyorsunuz. Ama ben diyorum ki hemen ekranın karşısına çekiyorum. Kızım açar mısın bakalım? Biz önce e-imardan başlarız açmaya. E-imar çok önemli çünkü belediyenin e-imar sitesine giriyoruz, başlarız. Sonra deriz ki bura neden bu kadar gelişti ve bundan sonra hangi olay, hangi fabrika, hangi mesele bu e, burayı geliştirecek? Allah'ım o kadar rahatım ki bak görüyorsunuz. <laughs> Yani çok da yayılmış olmayayım, millet ayıp olur.
Yok, bizim koltuklarımız biraz al- al- alçak, hiç izleyicimiz de onun farkındalar.
Öz, özür diliyorum. <laughs> Özür diliyorum. Yani o kadar rahatım ki, o kadar mutluyum ki bu programdan çıktığıma. Bazen insanlar he, he,
Zaten bunca yayındır e, yorumlarda bir şeyler yazan çıkar da emin olun Mehmet Bey.
tabii bir, bir şeyler
Yani izleyicimiz o kadar dikkatli ki böyle ağzımızdan her çıkan söze, e, konuklarımızın ne dediğine çok özen gösteriyorlar.
evet. Evet.
Çok da haklılar. Çünkü biz buradan bir bilgilendirme yapıyoruz ya.
Ya evet.
Sözümüz çünkü gerçek olmalı.
Bir de şöyle bir şey var. Bazen e, kıskananlar çatlasın hikayesi. Bazen de bir şeyler yazıyorlar. Ben elemanlara şunu söylüyorum. Arkadaşlar lütfen hiçbir soruyu cevapsız bırakmayın. Adam yazmıştır. Adam gece e, geç saat yazmış, geçen saat gece dörtte. Ben sabaha kadar e, cevap yazdım. E, şimdi bizim ya şöyle <laughs> insanlarımızda eleştiri çok e,
Arsa gördü herhalde rüyasında.
Yo, ona da açığız elbette ki ama yeter ki bu bizi bir adım yukarıya taşıyacak bir ele, iyi niyet bestesinin altında.
kolay. Yani tabii biz de, biz de cevap verelim. Belgeyle cevap verelim. Yani buraya çıkmak öyle kolay değil. Bu televizyona kimseyi de böyle birileri alıp bu adam şudur bu dese kimse de kimseyi çıkartmaz. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Onun için ben rahatım. Niye rahatım? Ben doğruları söylüyorum. Para benim umurumda değil. Çünkü Cenab-ı Allah bu dünyaya beni, bu dünyaya beni para kazanmak için yaratmış. Yani demiş ki bana bir misyon yüklemiş. Demiş ki ben çalışmam kardeşim, çalışamam kardeşim. Ben herkesi bir şeyler yapmaya tes, teşvik ediyorum. Diyorum ki bak, bir, yani kendini mahkum etme bir bodruya. Hep kulakların, antenlerin açık olsun. Git, elinle parası biter ne de işi biter. Kendi işini kendin yapacaksın. Kendi hesabını kendin yapacaksın. Yani evlatların veya eşin başta olmak kaydıyla bir başkasında görmeyecek. Bunu görmemek için de sen bir erkek olarak kalkacaksın, çaba göstereceksin, çaba göstereceksin. Çünkü ben şöyle bir şanslıyım. E, hayatımda e, dört kadın var. Yani bir eşim, üç kızım var, bir oğlum var ama kadınlar aslında e, idol ederler, erkeklere bakarlar.
O yüzden mi? Çünkü Mehmet Bey daha önce de yanında çalışan hanımefendilerle geldi. Hatta bizim programımızdan Mehmet Bey'i arayıp şu an Mehmet Beyin yanında çalışan birkaç tane hanımefendi de var.
Birkaç kişi var. Çok.
Bu da bizi çok mutlu etti.
Heh, evet.
Hep şunu düşünüyorum. Mehmet Bey hani normalde biraz böyle sevgili izleyenler arsa hani daha maskülen işidir, sanki daha erkeklerin ilgilendiği bir iş gibidir düşünüyordum. Benim bu ön yargım tamamen kırıldı sizinle birlikte.
Tabii.
Hanımefendiler mesela arsa ile ilgili daha mı doğru sorular soruyorlar?
Şimdi çok doğru sorular sordukları için de onlar aslında kötülüğü hissederler. Kadının böyle bir yapısı da vardır. Kadının böyle bir yapısı vardır. Kadın her zaman ne ister? Sahiplenmek ister. Güçlü olmak ister. Örneğin biraz duzacını biz izliyor mu şu an bilmiyorum. Büyük ihtimalle izliyoruz.
Çok kısa alayım, reklama gideceğim çünkü.
Tabii özür dilerim tabii.
Yo yo söyleyin onu.
Ha, ve izliyorum, ben de biraz Sara Hanım'ı şımarttım ama yani özür diliyorum tabii tabii.
Eşiniz değil mi Sara Hanım?
Yani onu şımarttım ama yani şöyle, kadına ilgi göstereceksin, sevgi göstereceksin, kadına değer vereceksin, kadını güçlü edeceksin. Olay bu.
Bakın bu önemli konu ki arsada bile konu buraya varabilir sevgili izleyenler.
Evet.
Kısa ara sonra tekrar karşınızdayız. Evet Mehmet Bey, kaldığımız yerden devam edelim.
Ben şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi kadının her yerde önemi çok büyüktür. Arsa işinde de önemi çok büyük ve kadınlar karar veriyorlar, haberiniz olsun. Yani erkekler çok az kar- karar verirler. Bir de biz öyle bir şey yapıyoruz ki kadınlara, erkeklerin neresinden olursa olsun şu tabuyu yıktırdık. Kadının üzerine bir şey olmaz.
Ben şimdi kadının üzerine bir şey yapan erkeğe indirim yapıyorum. Diyorum ki tebrik ediyorum.
Ah.
Arkadaşları alkışlatıyorum. Diyorum ki bakın bir de yiğit, yine bir yiğit eşine güvendi. Çünkü sizin eşinizden başka
Yani size gelen bir beyefendi hanımının üzerine alıyorsa arsaya indirim var.
arsa yaparsa kesinlikle çok güzel bir indirim var. Çünkü neden biliyor musun? Benim cebimden bir param gidiyor ama bir kadın daha onure olmuş oluyor. Bir kadının onuru olmuş oluyor. Eşi tarafından onur edilmiş oluyor. Ve ben de buna sebep oluyorum. Burada başka bir şey söyleyeceğim yine. Bakınız e, izleyicilerimize şunu söylüyorum. Benim elimde dizili bir altın var. Böyle bir altın. E, bir müşterim getirdi bana bunu. Daha önce de programı söyledim. Bir, tabii getirdi bana.
Yani arsa aldı, bir bölümünü öyle mi ödedi? Ha.
Kıyamıyorum. Bozmayacağım onları. Çünkü onu her gelen müşterimin ben anlatıyorum. Bir kadının başarısını görebiliyor musunuz? Bir gram bir gram biriktirmiş. Bir gram, bir gram, bir gram, bir gram, üç tane çeyrek var. Hı hı. Dolu böyle. Şimdi o kadın benim yanımda müdür olarak işe başladı. Çünkü çok başarılı bir kadındı.
Ha, ne güzel.
Ona yetki verdim. Dedim ki sana bunu niçin niye veriyorum biliyor musun bunu dedim bu işlerine. Artık sen on gram yirmi gram alacaksın kardeşim. Bir gram bir gram altın biriktirmiş.
Onda böyle organik bir finans okur yazarlığı varmış ama değil mi hanımefendi?
Tabii ya bakın ben bir şey söylüyorum.
Ne kadar önemli.
Siz bayan hanımefendi sırtınızı dayadığınız zaman, başınızı omzuna koyduğunuz zaman yeterli. Sara şimdi bana <laughs> yine diyordu sanki evlilik kırk dokuz yıl bu öyle kolay değil.
Bir gün, bir gün Sare Hanım'ı da ağırlayalım burada.
Ara sıra <laughs> İnşallah Sara Hanım hani bana biraz eleştiri de yapabiliyor ama tabii kırk dokuz yıl bu kolay geçmiyor.
<laughs>
Çünkü benim hızıma yetişilmediği için, benim hızıma yetişilmediği için bazen biz şimdi yurt dışına giderken ya Sara gelmek istemiyorum ben bu yolculuğa falan filan uzun sürüyordu. Ben onu ne yapayım ikna edip çünkü on iki saat yalnız nasıl uyuşacaksın, yanınızdaki adam uyuyor gibi. Ben hep kadınınla yürüdüm bugüne kadar. Yürümeye de devam edeceğim.
Harika. Bu güzel sözle bitirelim bugünkü yayınımızı.
Allah'a şükürler olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Eşinize sevgilerimizi, selamlarımızı söylüyoruz efendim.
Sağ olun, sağ olun. Evet, nerede bu kızlar hep kaybolmuş bugün ya.
Evet, bizim programımızı <laughs> onlar içerideler.
<laughs> Şaka diyorum.
Evet, evet.
Evet.
Bugün programımızı kapatıyoruz efendim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, harika bir gün diliyorum. Biz yarın yine aynı saatte on ikide inşallah yeniden burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz tekrar.